Gebze Belediyesi, Marmara Hepimizin sloganıyla Eskihisar sahilinde yüzey ve dip temizliği etkinliği düzenledi. Dünya Deniz Günü'nde Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün ev sahipliğinde düzenlendi. Çeşitli firmaların, çevre gönüllülerinin ve profesyonel dalgıçların da katıldığı etkinlikte belediyeler tarafından sekiz Haziran Marmara Denizi Günü ilan edilerek kutlamalar gerçekleştiriliyor.
Bugün farkındalık oluşturmak, bu farkındalığı bir adım daha ileriye taşımak için bir çabanın sembol gününü burada hep beraber icra etmiş olacağız. Aslında şu anda kıyısında bulunduğumuz Kocaeli Körfezi malumunuz hemen hemen Türkiye'nin en büyük ve Avrupa'nın da en kapasiteli dip temizliğinin başlangıcı bir ay önce yapıldı. Yani müsilajla başlayan süreç sonunda şu anda Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizle e, bakanlığımız arasındaki protokol sonucu ihalesi yapıldı ve nihayetinde bir ay, yaklaşık bir ay oldu. Marmara Körfez'de dip temizliğine başlandı.